Kendim İngilizceden Türkçe'ye çevirdim. Leon Keitani denen İslam düşmanı, bir numaralı dünyanın belki geçmiş, gelmiş geçmiş bilenler bilirler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in düşmanı. Ömrü Hamza Bey, hayatı, hadisleri, Kur'an ayetlerini bozmayla geçmiş. Yani ah bir anlatabilsemse Leon Keitani. Orada Efendimizin, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe annemizle olan evliliğine ağza alınmayacak hakaretleri bin dokuz yüz on birde Karlsgrad Sofya'da okuduğu için Mustafa Kemal cevabı şu. Ahlaksız bir Arap'ın yazdığı kitabın etrafında oluşan müessese ile benim devletim bir alakası olmayacaktır. Şimdi eğer bu yanlışsa dediğim yere gidiliyor, Emil Langley, İslam oradan çıkarılıyor, bakılıyor. Biz bunu söyleyen kişi hakkında dahi tutarlı gitmeye çalışıyoruz. Sevme mecburiyetim yoktur diyen mesela Nuray Ceylan, Canan Bezirgen bacı Allah razı olsun ediliyor, eşi işten atılıyor. Bu ülkede yaşıyoruz. Karar verilecek. Eğer faşizm varsa bunlar konuşulamaz. Hayır, insanların görüşlerini tutarlı, soğukkanlı, hakaret etmeden, kimseyi kışkırtmadan konuşma hakkı varsa bunlar konuşulabilir. Evet, evet. Bu Hayat Ansiklopedisi. Şimdi nedir Hayat Ansiklopedisi? Cumhuriyet müesseseleri bin dokuz yüz otuz dört.
Evet, devlet, evet,
Yaprak, yaprak kımıldamaz. Devletin basmasında var, yaprak kımıldamaz. Harf yoktur. Bakın ben bunların hepsini getirdim buradan da şimdi vakit tabii yetmiyor. Tarih ikide çıkanlar, vatandaş için medeni bilgiler. Burada neler yazıyor? Nasıl bir nesil oldu? Nedir? Gerçekten mi hani e, çağdaş bir İslam anlayışı falan yoksa başka bir şey mi? Buyur mesela burada bir örnek var şimdi. Muhammed maddesi. Hazret ya zaten hak getiriyor. Öyle bir şey okuyamazsınız. Muhammed, cihan tarihinde hiçbir dinin yapmadığı, yapamadığı değişiklikleri yapmış bir dinin, ifadelere lütfen dikkat buyuralım yani. Cihan tarihinde hiçbir dinin yapmadığı, yapamadığı değişiklikleri yapmış bir dinin Müslümanlığın müessisidir, kurucusudur. Geçiyoruz. Kemalist. Kemalizm ülkede nasıl bir gençlik istedi, nasıl bir öğreti istedi? Muhammed kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine kendini davete başladı. Vahiy yok, inzal yok, demin anlattığımız perspektif yok. Yeryüzüne müdahale etmeyen bir tanrı, bir ilah tipi düşünülüyorsa anca, yani deizm düşünülüyorsa bu mevzu bahis. Ama Müslüman dediğiniz anda, bir dine inanıyor dediğiniz anda herhalde kimsenin itirazı yoktur. Burada bir sıkıntı var.